Hadi bir tane daha. Hadi kızlar.
Bir tane daha tek güneş. Bir tane daha.
Bu kupa beş Denizli'nin.
Sahaya girmeyin.
Yok hocam. Puan yiyeceğiz. Eksi puan yiyeceğiz. Bu kupa beş Denizli'nin.
Puan kaybettim.
Yapma Eymen, yapmayın.
Sağ olun. 12-13 oldu.
14 şu an.
Hayır, 12-13 dedi hoca.
Ya 14 susun. 14 14 14 14. Sırf para için aldım ezikleri.
15'te
İçin aldım. Biliyorum.
Ay, bu set bitiyor.
Bir sette bitiriyorlar.
Hayır, 25'te.
Hayır. 25 15. Ama bu koşak yerine daha iyi.
Bir şey yapmıyor. Seviniyor gerçekten.
Hocam, hocam. Hocam
Burada onlara baskı kuracağız.
Geç, geç.
Hadi Eymen hadi. Hadi gelin.
Ben burada baskı kursam lan onlara.
Hayır.
Elif seçme. Yok hayır. Seçme Ceylin. Ceylin sen oynuyorsun.
Ya bu kız iyi oynuyordu. Bu niye çıkardı?
Tamam ama.
Kızlar. 25'te bitiyor. 15, 14.
Eylül şimdi sana çakarım var ya.
Haydi.
Gel. Oğlum pasör bok gibi ya.
Kilo cüzü. Kilo cüzü.
Kızlarda dursana arkada.
Burayı da
Hocam başlayalım.
Bana kızmayın, oraya uçamazdım ben.
Ya Bak şu siyahlı kız iyi oynuyor. Bak şu. Oha çok benziyor.
Dışarıda hocam.
İçeride.
İçeride içeride. İçeride mi? Evet içeride. Dışarıda mı? Dışarıda. Nasıl içeride oğlum? Oğlum ben yanlış gördüm. Direkt geçiyor.
17 15.
5. Bak bu kızın maçı.
Ya topu görsene.
18 15.
Adı ne ya? Hocam bir dakika. Hocam. Ya pasörü söyle de şunların diğer kızı alın. Uzun boylu ananın amı. Ela. Ela.
Ela.
Ela. 18.
He. Evet kanka, o da bana söylüyor.
Haydi Beşe.
Kaç kaç?
Ama çok kız beni deli etti o.
Kaptan o kanka.
Kaptan mı? Hayır.
18 18.
Hayır o değil.
18 18.
Ya ne? Tamam kanka. Ben anlamadım. Niye? O kız iyi oynuyor.
Oğlum bunlar nasıl şampiyon oldu lan?
O top içerideydi zaten. 19 18.
Hariç hepsi.
19
Diğer ders aşağıda olalım.
Şu an bak biz mesela 6'da ya. 6'ya. Öyle yapacağız ya da öyle. Oğlum paranı versin.
19 19.
I'yı da yeneriz. İyi de
Tamam okey. Bilmiyorum.
Diğer maçta Betül senden alacak mısınız?
Evet.
Plase ya pasör atsanıza ya.
Ama kanka eğer ya Perşembe günü falan olursa Betül gelmiyor. Nasıl? Ne? Düğüne mi gidecek? Yani o gelmeyebilir. Yani gelmez.
Bir şey diyeceğim. Bu anaokulu
Ya bir tane adamın kuzeninin çocuğu mu? Hayır, adamın çocuğu. Tamam. Tamam.
Hadi bir daha.
Ne diyor baba?
22 19.
Bana. Hadi.
Plase diyecektim. Plase bırak.
Son iki son.
Maç maç diye bağırırız en son.
Hay. Sayı.
Atamaz.
Helal lan.
Atamaz. Maç, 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 maç. Sizin mi maçınız var? Jandarmayla.
Mahmut.